Videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Facebook ve Instagram fotoğraflarımı eleştiriyorum. Nuran'ın videosundan biraz spoiler vermiştim. Ve şu anda da gördüğünüz gibi bilgisayarım yanımda, evdeyim, odamda ilk defa çekim yapıyorum. Genelde salonda o YouTube Chef videoları falan orada oluyordu. Şu anda odamdayım. Bir ara yorumlarda eğer isterseniz yorumlara yazın istiyorsanız oda vlog falan çekebilirim, istiyorum da. Hazırlanıyorum. Hazır Şubat tatilindeyken bir video çekelim dedik. Montajlayıp da en kısa sürede atarım. Bildiğiniz gibi Facebook, Instagram'ı, sosyal medyayı çok kullanıyoruz. Ben Facebook'u fazla kullanmıyorum. Hani haftada bir kere iki kere girersem anca, ama Instagram'a yarım saatte bir, bir yani her türlü giriyorum gün içinde. Siz de öyledirsiniz. Eskiden biraz daha Facebook bağımlısıydım. Şu anda Instagram'ı daha çok seviyorum. TikTok'ta falan işte öyle videolar çekiyoruz. O zaman tabii önce bir kolonyalanalım. doksan dört bin vaka var arkadaşlar. Gelin gelin. Dökemedim ama. Dur ben sizin yerinize dökeyim. Sizin yerinize mikroplarımı öldüreyim. Şu anda fotoğrafa aynı sizin baktığınız gibi bakıyorum arkadaşlar. Ben baksam tutamıyorum arkadaşlar. Güzel yanı sadece tişörtümü beğendim. Altına da iki bin on dokuzun en güzel günü yazmışım. Aslında iki bin on dokuzu paylaşmışım. O gözlük zaten hayatımdaki en kötü gözlükler. Sırada bilgisayara bakıyorum. Saçım biraz şu ankine benziyor. Ama buna on üzerinden anca ben üç falan veririm. Biraz kötü. Bu arada çayım da yanımda. Bu arada sizin en çok cringe bulduğunuz, kötü bulduğunuz fotoğraf hangisi? Yorumlara yazın. Evet, sırada bu fotoğrafım var. Gördüğünüz gibi bu fotoğrafta aslında ben bu fotoğrafta bazı sadece eleştirilecek yerler var. Hani birinci fotoğraftaki kadar kötü olmasa da bunun da bazı kötü yerleri var. Özellikle o kulaklığı aldığım günden beri sürekli takmıştım. Kaç yılında atmışım bunu? on Kasım iki bin on sekizde, bu arada önemli bir günde atmışım bunu da. on Kasım Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümü. Ee, arkadaşlar burada attığım fotoğrafa bakar mısınız? O kulaklık hayatta çıkmıyordu benden. Nereye gidersem okula giderim, kursa yani. Okul kursu o benle gelirdi. Gezmeye giderim kulaklık, çarşıya giderim o kulaklık çıkmıyordu. Ve bu verdiğim fotoğrafı her yerde maalesef paylaşmıştım. Yani ne bileyim. O saçıma yaptığım hareket zaten pek hiç olmamış ama buna on üzerinden dört verebilirim. Eskiden şöyle bir huyum vardı benim arkadaşlar. Sinemaya gitme bağımlısıydım ben. Pek uzun zamandır da gitmiyorum zaten. Bu pandemiden falan. Ben gözlükleri asla doğru seçemiyorum. Şu anda evet bu gözlüğü seviyordum aslında. Bu gözlüğü de her yerde takıyordum. Üzerimde şu yeşil kazağın bir de hikayesi var. Biz bayramlık mı ne almaya çıkmıştık. Ben de tabii Survivor bağımlısıyım. Hala izliyorum. Bu arada Sema'yı tutuyorum. Adem'le.
Ee, da ben üzerinde Survivor yazıyordu o kazağın. Dedim ki bu kazak çok istedim o kazağı. Survivor yazıyor. Sırf onun için bakın modeli rengi umurumda değildi. Survivor yazıyor diye almıştım. O sırtımdaki çanta da biraz değişik bir çantaydı, siyah. Pek modeli gözükmüyor ama ceketi de üzerime atmışım. Fotoğrafı bayağı ben profil fotoğrafı olarak kullanmıştım. Seviyordum aslında. Hatta TikTok hesabım ilk TikTok'a girdiğim zamanlar benim profil fotoğrafımdı. Tabi o zamanlar video atmıyordum TikTok'a, bayağı eski. on dokuz Eylül iki bin on sekizde arkadaşlar, bunlar bayağı eski. Yani o zaman Facebook'ta son iki tane fotoğraf falan göstereceğim. Instagram'a geçeriz çünkü Instagram'dakiler biraz daha iyidir diyelim. Bu arada çay ister misiniz? Bu arada bir önceki fotoğrafa da on üzerinden kaç verebilirim? on üzerinden ona da iki falan öyle. on üzerinden üç o civarlarda. Bu fotoğrafın bende anısı çok büyük aslında. Yanımdaki eskiden benim arkadaşım, tabii şu anda görüşemiyoruz çünkü eski evimdeydik, taşındık. Yani sürekli o bana gelirdi, ben ona giderdim, oyunlar falan oynardık bayağı. Hani en sevdiğim arkadaşım diyebilirim ona. Onunla böyle fotoğraflar çekilmiştik. Aslında bu fotoğrafı kötü bir yorum yapamayacağım. Pek sadece o kafamdaki galoşu niye kafama takmışım bilmiyorum. O ağzımdaki kraker falan onu da hiç bilmiyorum. Yanımdaki bu arada ismini vermeyeyim. Ama yani şu anda video çektiğim kişiler değil. Öncekilerden de değildi. Yani çok sevdiğim de bir arkadaşım da aslında. Buradan da ona selamlar diyeyim yani. İzliyorsa eğer bizi. Eleştirilecek şeylerden biri de oradaki saçım. Yani saçım zaten bozulmuş. O galoşu kafama takmak nereden geldi aklıma bilmiyorum. Hani böyle benim garip fotoğraflarım var. Aslında size bir de keşke galerimi gösterebilsem ama bitmez hani video. Sabaha kadar göstersem bitmez arkadaşlar. Bu arada buna da kaç versem diye düşündüm bayağı uzun bir şekilde. Bu fotoğrafın bende çok büyük bir anısı olduğu için on üzerinden beş veriyorum. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Bu fotoğrafı ne düşünceyle çektim onu da bilmiyorum. Bu arada ben kendimi eleştirmekten asla çekinmiyorum. Bu zaten bu videonun amacı da hani fotoğraflarımızı eleştirmek. Şu anda belki evet belki size göre fotoğraflarım kadar iyi değildir belki ama hani eskiye göre gerçekten çok şey var. Hatta bir yıl önceki halimize bile siz de diyordursunuz. Aa ben bir yıl önce bunları mı yapmışım? Bir yıl önce neden böyle bir fotoğraf çekilmişim diyordursunuz. Bunu ben de çok yaşıyorum maalesef. Ama hatalar yapmak için vardır. Ama hatalar yapmak için vardır. Bayağı da anlamsız sözler söylüyorum bugün. Bu fotoğrafa geldiğimizde ise bir türlü gelemedik. O saçım öncelikle hiç beğenmediğim bir saçtı. Bu hayatta en nefret ettiğim şeylerde bir numara saçımın öne gelmesidir. Hani böyle öne olunca rahatsız oluyorum. Ve o zaman şöyle bir takıntım vardı. Montun içine ceket giyiyordum. Verdiğim poz tam yaşıma göre, o zaman on yaşında dokuz yaşında falandım. Instagram'a geçelim mi?
Instagram'daki bu fotoğraftan başlamak istedim. Maalesef ki olmayan İngilizcem, hatta ne yapıyordum biliyor musunuz? Bunu burada itiraf ediyorum ilk defa. Gidiyordum çeviriden yazıyordum. Şu anda bunu okuyamıyorum bile. Hani yazmışım işte, saçmalamışım yine. Hani İngilizce yazmışım ama okuyamıyorum bile. Benim İngilizce seviyem buna yetmiyor hani. İngilizcem güzel ama <laughs> hangi saç modelime benziyor. Ona bir şey demiyorum ama alttaki İngilizce yazı her şeyi mahvetmiş. Bilmiyorum, hani sevdiğim bir fotoğraf aslında ama o İngilizce yazı yüzünden on üzerinden iki diyorum. Hatta on üzerinden sıfır arkadaşlar direkt. Zaten bıraktım, bir iki fotoğrafı böyle yaptım. Hatta bayağı. Burada Müzeyyen de var. Müzeyyen ne tarafta? En uçtaki Müzeyyen. Zaten tanırsınız biraz da. Bu hareket bir ara şu an çok moda bir hareketti. Okul kursuydu bu da. O zaman çekmiştik işte. O zamandan bir anı ve gerçekten yarı doldurulamayacak bir anı. on beş Kasım iki bin on sekizden kalma bir fotoğraf. Zaten Instagram fotoğraflarıma genelde giriyorsanız görürsünüz. Ve yani bu kadar. Bu fotoğrafa gerçekten, bu fotoğrafın benim için çok büyük bir önemi vardı. Hani anlamlı bir fotoğraf. Bu sebepten dolayı günün en yüksek fotoğraf puanını buna veriyorum. on üzerinden yedi diyorum. Çünkü sevmediğim şey, burada saçım öne gelmişti. Ama buradaki dostluklar gerçekten samimi dostluklardı. Lisedeki, şu anda liseye gidiyorum ve çok samimiyetsiz dostluklar var. Yine bizim o ünlü hareketimiz, yine okul kursu cumartesi günü. Müzeyyen'le bu fotoğrafı çekilmiştik. Yanımdaki Müzeyyen. Bu da iki bin on sekizden kalma ta. Bayağı eski bir fotoğraf ve güzel bir an aslında bu. Burada hep ben saçlarımı eleştiriyorum arkadaşlar. Ne bileyim, benim için o saçlar her zaman değişik geliyor bana. Bu fotoğrafı on üzerinden altı veriyorum. Ve şu anda son iki tane fotoğraf kaldı ama bu fotoğraflar eleştirilecek değil. Beğendiğim fotoğraflar. Bunları da kenara köşeye sıkıştırayım dedim. Tabii kenara köşeye bunları sıkıştırmalıydım. Bu fotoğraflardan ilk de işte bu Nuran'la çekildiğimiz fotoğraf arkadaşlar. Nuran gerçekten bana çok yardımcı olan biri. Hani Nuran yanımda yok. Maalesef onunla uzun bir zamandır video çekemiyoruz ama kanalında Nuran'ın yeni bir video çektik. iki bin yirmi ikinin ilk videosu beraber çekildik. Nuran'la da dostluğumuzun zaten bozulacağını düşünmüyorum. Hani tek gerçek dostum diyebilirim. Yaşı belki lisedekilere göre daha küçük. on iki on üç yaşında biri ama hani onlardan daha olgun diyebilirim. Ve düşünceleri de bana çok da yardımcı olan biri. Onunla başladım. Onunla da devam edeceğimi düşünüyorum. Sonsuza dek ömrü diyoruz. Ve bu fotoğrafta gerçekten en beğendiğim fotoğraflardan biri. Ve şimdi ve son artık bu. Geldik buna. Diğerine onda on diyorum ya, eleştirmiyorum bu fotoğrafları diye. Onlar eleştirilecek fotoğraflar değil bence. Ve bu fotoğraf da benim için çok anlamlı bir fotoğraf. Bunu iki bin yirminin yaz ayında çekilmiştik. Dedim ki ya dedim bu dörtlüydük biz böyle, hatta beş kişiydik. Biri İstanbul'da yaşıyor şu anda ama dedik ki niye biz bir fotoğraf çekilmiyoruz? Sonuçta yaşlanacağız eninde sonunda ya da bu anılara dönmek isteyeceğiz. Bir hatıra fotoğrafı kalsın dedik. Arkayı da o kadar zor süsledik ki.
Yani biraz gerginlik de yaşandı ve bu tarafı çektik. Belki şu anda ama benim için hani hakkını helal etsin o da. Bu arada o da taşındı buradan. Bunu da buradan söyleyeyim. Yani mutlu mutsuz günlerimiz geçti ama bu fotoğrafta ben baktığımda hep diyorum ki ya ne kadar güzel bir iki bin yirmi geçirmişim. iki bin yirmi benim için çok güzel bir yıldı zaten. Ve artık o zaman bitişe geçelim. Bugün sizlerle birlikte fotoğraflarımıza baktık. Facebook fotoğraflarına puan verdik. Instagram puanlarına, yani Instagram fotoğraflarıma puan verdik. Çayım vardı, size kolonya falan ikram ettim. Biraz da beğendim. İki tane fotoğrafı gösterdim. Eğer bu videoya iki yüz like gelirse arkadaşlar ben şey yapmak istiyorum. TikTok videolarımız var bizim. TikTok'ta cringe bulduğum ya da komik bulduğum videoları eleştirmek istiyorum. Hani bazılarını. Onlara falan bakacağız. Şu anda zaten arkadaşlar gözüm ışıktan ağrıdı artık. Çünkü her tarafta ışık var. Tam kameraya odaklanamıyorum bile şu anda. Ve bugünlük böyle bir şey yaptık. Dediğim gibi yorumlarda oda vlogu istiyorsanız yazın. Oda vlogu da çekelim. Şubat tatilimiz böyle geçiyor. Şubat tatilinde atalım dedik. Bazenleri video atamıyoruz bir ay falan. Hani demeyin YouTube'u bıraktılar. YouTube'u bırakmıyoruz arkadaşlar. Sadece derslerimiz çok önemli. Nuran doksan iki ile ben de seksen yedi ile aldım. Yani bugünlük artık bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Nuran'ın kanalına da abone olun. Şuralarda bir yerde. Destekleriniz ve yorumlarınız için teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Siz isteyin, biz yapalım. Görüşürüz.